Kanada'nın Alberta eyaletindeki kötü topraklara hoş geldiniz. Kötü topraklar anlamına gelen İngilizce'deki Badlands terimi, Lakota Kızılderililerinin Makoshicha kelimesinin doğrudan çevirisidir. Büyük erozyona maruz kalan bir bölgeyi işaret eder. Ortaya çıkan arazi hem Kızılderililer hem de yerleşimciler için aşılması zor bir yer olmuştur. Kanada'nın Alberta eyaletinin tarihi yaklaşık dört milyon yıl önce tam olarak burada şekillenmeye başlamıştır. Bu süre zarfında dünyanın içinden gelen basınç sonucu denizin dibi yükselmeye başlamıştı ve bu tektonik enerjinin sonucunda da bu kıta oluşmuştur. Yerel olarak hoodoo olarak adlandırılan benzersiz ve kendine özgü kum, taş, kaya oluşumları çok çeşitli alanlardan bilim insanlarının güvenebileceği kesin bir jeolojik kayıt sağlar. Burada tortu birikintilerinin tek tek katmanları gözlemlenmektedir. Görünüşe göre koyu renkli kısımlar bir zamanlar deniz dibini oluştururken, daha açık renkli kısımlar dinozorların bölgedeki ovalarda dolaştığı dönemlerden kalmadır. Bu bölgede dinozor fosillerinin keşfedilmesi alışılmadık bir durum değildir. Ancak sabırlı olup nereye bakacağını iyi bilmek gerekir. Drumheller civarı bu tür bulgularla ünlüdür. Fosillerin çekiciliğine güvenen yerel halk başarılı işletmeler kurmuştur. Bununla birlikte fosil bulgularıyla bilinen bir yerde sıkı bir şekilde uygulanan geçerli yasalar nedeniyle yerel olarak bulunan bir fosilin satın alınamaması ironiktir. Buradan satın alacağınız herhangi bir fosil muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri'nden veya Afrika'dan gelmiş olacaktır. Bu coğrafyanın altında bulunan tek ilgi çekici şey fosiller değil. Bir başka tür kazı gerektiren diğer bir hazine de toprağın altında yatmaktadır. Ham petrol ve doğalgaz rezervleri tüm ilin yüzeyinin hemen altında yatmaktadır. Binlerce sondaj kuyusu pompası eski bir bilim kurgu filminden bir sahne gibi bir atmosfer yaratıyor. Petrol ve doğalgaz üretiminden kaynaklanan ekonomik refah bir zamanlar ıssız olan bu ülkeye sürekli daha fazla insan çekmektedir. Altına hücum gibi yorumlanabilir. Saskatchewan, Kanada'nın en güçlü nehirlerinden biridir. Kanada'nın üç eyaletinde yer alarak hiç bitmeyen çayırlara yayılır. Tam şu anda en güçlü noktasında bulunmaktayız. Nehrin Kuzey ve Güney Saskatchewan olarak adlandırılan iki yatağı vardır. Kaynağı batıda, Alberta eyaletinde Rocky Dağları'nda ortaya çıkmaktadır. Her iki yatak da aynı adı taşıyan komşu eyalette birleşir ve iki bin beş yüz kilometre doğuda Hudson Körfezi'ne dökülür.
Neden Alberta aynı zamanda yabani güller diyarı olarak da bilinir? Belki de bu, güllerle dolu, yeşilin her tonuyla adeta patlayan ve dört bin metre yüksekliğindeki dağ zirvelerinin gölgesinde kalan bu Rocky Dağı Vadisi ile ilgilidir. Gerçekten de göze şiir gibi geliyor. Tabii ki yerel vahşi doğanın sadece güllerden ibaret olmadığını söylememize gerek yok. Dağ dereleri amansızca kayalık zemini keserek inanılmaz oluşumlar yaratır. Bunlardan bazıları onlarca metre derinliklere kadar uzanır. Daha muhteşem bir manzara hayal etmek zor olurdu. Sanki büyük bir mimarın atölyesinden çıkmış gibi. Burada her şeyin bir yeri ve amacı vardır. Bir vadi karla kaplı bir zirveye dönüşüyor. Bir kanyon bir şelaleye dönüşüyor. Burada gördüğünüz Louise Gölü'nü dolduran kristal berraklığındaki suyun kaynağı olan Victoria Buzdağı'dır. Buzdağı adını Büyük Britanya Kraliçesi Victoria'dan almıştır. Louise Gölü ise adını Kraliçe Victoria'nın dördüncü kızı olan Prenses Louise Caroline Alberta'dan almıştır.
Böylesine büyüleyici bir bölgeyle ilgilenmek büyük bir zevk olmalı. Yerel çevrenin güzelliği, Kanadalılara bin sekiz yüz seksen beş yılında burada ilk ulusal parklarını kurmaları için ilham verdi. Servetlerini petrol madenciliği yaparak kazanmak isteyen ilk yerleşimciler de Banff Ulusal Parkı'nın vahşi cazibesine hayran kalmışlardır. İnanması zor değil. Rocky Dağları'nın dört bir yanında kamp kurabileceğiniz ve etrafınızdaki çekici ve büyüleyici doğayı seyredebileceğiniz sayısız köşe vardır. Ayrıca günlerce başka bir insan görmeme olasılığınız da var. Dağların doğusunda sonsuz gibi görünen çayırlar uzanır. Burası hem kovboyların hem de çiftçilerin krallığıdır. Bir ufuktan diğerine uzanan düz patikalar vardır. Hiçbir yer işaretinin bulunmadığı bu kırsal kesimde izinizi kaybetmeniz çok olasıdır. Kış aylarında burada kaybolmak oldukça trajik olabilir. Bu muhteşem hayvanlar bu toprakların tarihinde önemli bir rol oynamaktadır. Bu sığırlar belirli bir amaç için doğar ve yetiştirilir. Olgunlaştıklarında bir sığır müzayedesinde satılırlar. Kuzey Amerika'daki milyonlarca aile Alberta'dan gelen meşhur bifteklerin bir sonraki sevkiyatını sabırsızlıkla beklemektedir. Hiç boşa zaman harcanmıyor. Bu adamlar kesinlikle işlerini biliyorlar. Bu harika hayvanlar için doğru fiyatı nasıl ödeyeceğini bilmek önemli bir yetenek ve öğrenmesi ömür boyu süren bir sanattır. Bir çiftlikte yaşam ilk başta oldukça huzurlu görünebilir. Stresli teslim tarihleri yok, bol bol temiz hava, birçoğumuzun emeklilik için hayal ettiği şey. Tabii ki ilk izlenim aldatıcı olabilir. Buradaki çiftlikler devasa büyüklüktedir. Genellikle birkaç ilçenin toplamı kadar büyüktür. Sığırlar tüm yıl boyunca dışarıda kalırlar. İnekler sadece ciddi bir rahatsızlık durumunda ya da özellikle sert geçen kış aylarında yavruladıklarında ahıra alınırlar. Deni sürülerinden birini kontrol etmek için yola çıkıyor. Deni'nin babası bir kovboydu ve Deni oğlunun bir gün bu çiftlikten sorumlu olacak altıncı nesil olmasını bekliyor. Altı yıl önce bu çiftliğin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü kutladılar. Ne yazık ki toprakları ele geçirdikçe bölgenin asıl sakinleri olan Kuzey Amerika yerlilerini belirlenmiş rezervasyon alanlarına sürdüler. Alexis İlk Milletler Rezervasyonu şu anda Nakota Su kabilesinin evidir. Bu insanlar Amerika kıtasının en eski orijinal sakinlerinin torunlarıdır. Şu anda yıllık Powwow festivalleri için yapılan hazırlıkları izliyoruz. Kabile üyeleri ve davetli misafirler tüm Kuzey Amerika'dan buraya toplanıyor. Kutlama boyunca çadırlarda kalıyorlar. Kabile reisi Cam Alexis'in sözleriyle ulusunun insanları burada kutsal gölün kenarında meditasyon, müzik ve dans aracılığıyla atalarının anısını onurlandırmak için bir araya geliyorlar.
Geleneksel kıyafetleri şaşırtıcı derecede renklidir. Ancak her kabile kendi ulusal renklerini yaratmıştır. Kutlama sona erdiğinde reisler tören çadırına çekilir ve atalarıyla temas kurmaya çalışırlar. Bu üzücü ama oldukça anlaşılır bir şekilde tanık olamayacağımız bir şey. Şimdilik Kanada'da kalıyoruz ve Quebec'e doğru yola çıkıyoruz. Büyük şehir hayatının griliği yerine yeşilliği tercih ediyorsanız Quebec tam size göre bir yer. Bu eyaletteki nüfus yoğunluğu dünyadaki en düşük yoğunluklardan biridir. Burada doğa ana hüküm sürer. Kalın, balta girmemiş ormanlar, göllerin, bataklıkların ve bunlara eşlik eden böcek dünyasının bolluğu her zaman varlığını sürdürür. Aslında burada yirmi birinci yüzyıl sadece laftaymış gibi görünüyor. Köyler ve kasabalar genellikle nehir kıyılarında kurulmuş. Bu köy Lac Saint-Jean'a dökülen Saguenay Nehri kıyısında kurulmuştur. Karşı konulmaz, tertemiz sularıyla her yerde gürül gürül akan dereler, dinlendirici tatillerin tadını çıkarmak için harika fırsatlar sunmaktadır. Burada yaz mevsimi pek yağış getirmez. Yine de bir şekilde nehirler kurumaz. Bu bir tür sihir mi? Pek öyle denemez ama oldukça sihirli denebilir. Burada gördüğünüz bir nehir değil, bu bir fiyort. Burada yüz kilometreden fazla içeride olmamıza rağmen gelgitin yüksek ve alçak değişimine tanık olabilirsiniz. Saguenay Fiyordu, Kuzey Yarımküre'nin en güneyindeki fiyorttur. Son buzul çağının sonunda bir buzul bu fiyordu kayadan oymuştur. Saguenay Milli Parkı tüm uzunluğu boyunca yayılmaktadır. Bu park Quebec halkının doğasına gerçekten değer verdiğinin kanıtıdır. Burada doğanın korunması ulusal bir gurur meselesidir. İlk yerleşenler Quebec'e gerçekten de elleri boş gelmişlerdi. Sahip oldukları tek şey silah ve bazı tarım aletleriydi. Hayatta kalabilmeleri için vahşi doğayı bir şekilde evcilleştirecek kurnazlığa ve cesarete sahip olmaları gerekiyordu. Fransızlar için en büyük cezbedici unsur karlı bir kürk ticareti hayaliydi. Ve dolayısıyla Fransız kralının boş kalmış hazinesinden aldıkları motivasyonla büyük su birikintisi dedikleri yere doğru yelken açtılar. Dönemin Fransız kralı soylu olmayanların kürk giyme yasağını kaldırmıştı. Bu tek hareket Fransa'da kürk talebinin doyumsuz hale gelmesine neden oldu ve Kanada kürk ticaretinin gelişmesi için gerekli koşulları hazırladı. Ancak kürk ticareti sadece on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar karlı olmuştur. O zamandan sonra yerel yerleşimciler için alternatif bir gelir kaynağı aramak zorunlu hale geldi.
Bölgedeki sularda üç akarsu bir araya gelmektedir. Bunlardan biri Saint Lawrence Nehri'nden, diğeri ise Saguenay Fiyordu'ndan kaynaklanmaktadır. Üçüncüsü ise denizden kaynaklanır. Böyle bir karışım bol miktarda besin kaynağıdır. Nihayetinde hem uzaklardan hem de yakınlardan balinaları çeker. Saguenay Deniz Parkı, Saint Laurent balinaların korunmasıyla ilgili tek projedir. Deniz Parkı, dünyanın herhangi bir yerinde bulabileceğiniz balina türlerine ilişkin en kapsamlı çalışmalardan bazılarını sunmaktadır. Balinaları yakından görmek istiyorsanız, karanın güvenli limanını terk etmeli ve büyük açık denize doğru yola çıkmalısınız. Burada beş farklı türde balina görmek mümkündür. Ancak yıl boyunca burada kalan tek bir balina türü var: beluga. Ne yazık ki balinaların sayısı o kadar az ki her biri araştırmacılar tarafından ismiyle bilinir. Karakteristik sırt yüzgeçleriyle ayırt edilirler. Bu güzel deniz memelileri dünyada nesli en çok tehlike altında olan türlerden biridir. Nesillerinin tükenmemesi tabii ki bizim elimizde.